Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Bina 3. Dersteyiz. Biz bir önceki derste Sülasi Mücerred'in 6 babından birinci babı işlemiştik. Birinci babımız feale yef'uluydu. Nasara yansuru mevzunuydu. Demiştik ki Sülasi Mücerred'in 6 babı vardır. Bu 6 babın birincisi ise feale yef'uluydu vezni. Mevzunu ise nasara yansuruydu. Alameti ise madide meftuh, müdarete ise ötüre olması. Genelde taaddi, bazen de lazimi olur. Bugün de inşallah tabi müteaddi ile laziminin ne demek olduğunu anlattık. Bugün ise El-Bab-ı Sani'den alacağız inşallah. El-Bab-ı Sani feale yef'ilu mevzunuhu darabe yadribu. Şimdi El-Bab-ı Sani feale yef'ilu. İkinci babımız feale yef'iludur. Yani veznimiz, mizanımız feale yef'iludur. Burada ölçme aletimiz, mevzunları kendisiyle ölçeceğimiz şey feale yef'iludur. Şeyden birinci babtan farkı müdari'tedir. Madide değildir. Madide birinci babta fealeydi, ikinci babta fealedir. Yani ilk üç bab madide bir değişiklik yok. Ama müdari'leri değişiyor. Birinci babın feale yef'ulu iken burada feale yef'ilu olacak. Yani müdari'te aynul fiil ötre iken birinci babta, ikinci babta ise esre olacak. Yani yef'ilu. Bunun mevzunu nedir? Mevzunuhu, bu feale yef'ilunun mevzunu darabe yadribu. Darabe yadribu. Darabe fiili madidir. Yadribu fiili mudari'tir. Burada darabe feale onun veznidir. Ona uymuş. Harekeleri tamamen aynıdır. Ra burada aynül fiil üstündür. Yadribu ise aynül fiil olan ra esredir. Yadribu, yef'ilu gibi. Ve alametuhu, bunun alameti nedir? Yani biz bu bir fiilin bu babtan, yani ikinci babtan olduğunu nereden bileceğiz? En yekûne aynu fi'lihi olmasıdır. Aynu fi'lihi, fiilinin aynı meftuhan fil madi, madide üstün ve meksuren esre olmasıdır fil gabiri mudari'te. Şimdi gabir zaten benim haşiyede söylüyor. Addattandır. Yani addat kelimelerdendir. Ne demek addat kelimeler? Hem iki zıt anlama da geliyor. Yani iki zıt anlamda da kullanılabilir. Mesela teheccüd gibi. Teheccüdte de yatmama veya yatma. İki anlamda da kullanılıyor. Dolayısıyla tabii bizim kavramsal olarak teheccüd o ayrıdır. Teheccüd kavramsal olarak bir şer'i kavram olarak akşam belli bir süre yatıp sonrasında kalkıp bir namaz kılmak o ayrı değerlendiriliyor. Kelime olarak teheccüd iki manada da düşünülebilir. Burada da gabir iki manada da kullanılıyor. Hem madi manasında da kullanılıyor, hem gelecek zaman yani mudari manasında da kullanılıyor. Dolayısıyla gabir burada ise madi geldiğine göre madinin karşısında o getirildiği için burada mudari olduğu anlaşılıyor zaten. Ve meksuren fil gabiri mudarite de esreli olması bunun alametidir. Yani bir fiil üç harfli ise feale ve madisi feale ise madisi aynül fiili, madisinin aynül fiili üstün, mudarenin aynül fiili ise esre olursa bu ikinci baba dahil olur. Ve binauhu bunun yapısı, binası eyden yine. Yani ne demek yine? Yani eyden dediğimi önceki babın hükmü gibidir anlamında. Önceki babta, birinci babta bizim fiilin birinci babın yapısı ne içindi, binası ne içindi? Genelde müteaddi, bazen lazimi. Burada da aynı şekilde litta'addiyeti galiben genelde müteaddilik içindir. Ve kad yekunu lazimen ve kad bazen yekunu olur lazimen, lazimi fiil olur. Tabi şunu ifade etmek gerekiyor. Bir önceki derste onu unutmuştum. Bu bazen müteaddi bazen lazimi olur derken mevzunlar sadece bir şey olur. Yani ya müteaddidir ya lazimidir. Bir mevzun iki yani şey olamaz. Hem müteaddi hem lazimi olamaz. Diyelim ki bir önceki babta nasara yansuru'yu söyledik. Nasara yansuru. Nasara fiilimiz ya müteaddidir ya da lazimidir. İkisinden birisi olamaz. Dedik ki nasara müteaddidir. Lazimi olamaz. Babı müteaddi ve lazimi olma açısından değerlendirilebilir. Yani birinci bab müteaddi de olabilir, lazimi de olabilir. Nasara sadece müteaddidir, lazimi değildir. Dolayısıyla müteaddi olur, lazimi olur derken mevzunlar için söylemiyoruz. Vezin aslında bu kalıp işte müteaddiliğe ve lazimiliğe kabildir. O ikisini de kendisinde gerçekleştirebilir. Ama mevzun bir tanesi olur. İki tanesi birlikte aynı anda olmaz. Yani bir fiil hem müteaddi hem lazimi olamaz. İkisi bir fiilde toplanamaz. Birbirini engelleyen iki şeydir. Ve kad yekunu lazimen bazen lazım olur. Misalül müteaddi, müteaddinin misali örneği yani mevzun nehu ne gibi? Darabe Zeydun amren. Zeyd Amr'ı vurdu. Bakın vurma işlemi başkasına geçiyor. Dolayısıyla burada vurma başkasına geçtiği için buna müteaddi fiil diyoruz. Darabe yadribu, darabe yadribu bu ikinci baptır. Feale yef'iludur. Burada bu fiilimiz müteaddi için kullanılmıştır. Darabe sadece müteaddi olur. Lazimi olmaz.
Ve misalü lazimi, laziminin örneği nahu celese zeydun. Bakın celese, feale, yeclisu, yef'ilu. Bunun ikinci babtan olduğunu fiil madiden çıkaramayız. Fiil madide çünkü birinci babta fealeydi. Nasara. Bunun bu ilk üç babın hangi bab olduğu, yani bir fiilin ilk üç babın hangisine girdiğini ancak müdari'iyle biliriz. Diyelim ki nasara hangi babtandır? Biz nasara'nın kendisiyle hangi üç babtan hangisine girdiğini çıkaramayız. İşte birinci bab mıdır, ikinci bab mıdır, üçüncü bab mıdır bunu çıkaramayız. Ancak yansuru gelirse ha diyeceğiz ki birinci bab feale yef'uluydu, nasara yansuru, o zaman bu birinci babtır. Celese birinci babta, ikinci babta, üçüncü babta olabilir. Ama yeclisu diyoruz. Birinci bab yef'uluydu, bu yef'iludur. O zaman ikinci babtır diyeceğiz gibi. Dolayısıyla bir fiilin hangi babtan olduğu üç babla ilgili söylüyorum. Müdare'i bilinmesi lazım. Çünkü dördüncü, beşinci, altıncı bablarda madide değişiyor. Ama ilk üç babta madiler eşittir, aynıdır. Nasara yansuru, celese yeclisu, darabe yedribu işte. Ondan sonra fetahe yeftahu. Bu üçüsünün de madesi aynıdır. Darabe Zeydun amren, Zeyd amrı vurdu. Burada darabe fiilimizdir. Zeydun failidir. Amren ise onun mef'uludur, nesnesidir. Darabe işte başkasına geçebilen bir fiil olduğu için müteaddi fiil diyoruz. Ve misalü lazimi, lazimi fiile örnek nahu celese Zeydun. Zeyd oturdu. Zeyd oturdu. Burada Zeyd'in oturması başkasına geçen bir fiil olmadığı için, başkasına sirayet eden bir fiil olmadığı için, sadece kendisinde kaldığı için celeseye lazimi fiil diyoruz. Bakın zaten mef'ulu da gelmemiştir. Celese Zeydun, celese yeclisu. Bu ikinci baptır. El-babu salis. Yani ikinci bab bu. Şimdi ben zaten detaya girmeye gerek yok. Detayı da yok. Çünkü birinci babta zaten girilebilecek bütün detayları en azından iptida düzeyinde anlatmaya çalıştık. Şu anda hızlı hızlı inşallah geçeceğiz. Bu Sülasi Mücerred'in bablarını bitireceğiz. Zaten birinci babı iyi öğrenmişsek ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı babta kolay olacak. Eğer birinci babı anlamamışsak, oradaki anlattığımız meseleleri bilmiyorsak ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı babları da tam manasıyla anlayamayız. O anlamda birinci bab önemliydi. El-Babu Salis. Feale yef'alu. Bakın burada müdarete aynül fiil üstün oldu bu sefer. Yani birincisine ötreydi, ikincisine esreydi. Şimdi ise üstün oldu. Feale yef'alu. Vezin budur, mizan budur. Mevzunu nedir? Yani bunun örneği nedir? Fetehe yeftehu. Yeftehu. Oradaki ta aynül fiildir. Fetehe, bakın fetehede fa, fetehedeki fa faul fiildir. Ta aynül fiildir. Ha lamül fiildir. Yeftehudaki ta dolayısıyla aynül fiil olduğuna göre burada üstündür. O zaman üçüncü baptandır. Yef'alu.
Fetaha yeftahu. Ve alametuhu, bunun alameti, yani bir fiilin üçüncü baba girdiğini nereden bileceğiz? En yekune aynu fiilihi, aynul fiili meftuhan fil madi, madide üstün olacak, vel mudari'i, mudarete de üstün olacak. Yani madi ve mudarenin ikisinde de üstün olacak. Eğer bir fiilin hem madisi hem mudari'i aynul fiili üstünse bu üçüncü baba girer. Tabi burada bir şart var. Yani diğer beş babın dışında üçüncü babta ek bir şart var. Onu da anlatmamız gerekiyor. Bir şartı şu şartla, yani şu şartla bunun mudari'i yef'alu gelir. Yani bunun işte bir fealenin, feale kalıbının, yani madide aynı fiili üstün olan bir fiilin müdarete de aynül fiilinin üstün olmasının şartı, bir şartı en yekune olmasıdır. Aynı fiili fiilin aynül fiili aynı ev lamuhu ya da lamül fiil harfen min hurufil halki, boğaz harflerinden herhangi bir harf olursa. Yani fealenin yef'alu aynül fiilinin, yani müdarete aynül fiilinin üstün gelebilmesi için bu aynül fiil veya lamül fiilin harfi halk dediğimiz boğaz harflerden birisi olması zorunluluğu vardır. Eğer fealede aynül fiil veya lamül fiilde halk harfleri yoksa, yani boğaz harflerinden birisi yoksa bunun mudari'inin yef'alu gelmesi doğru değildir. Gelmişse bunu biz kural dışı sayacağız. Dolayısıyla bir feale kalıbının yef'alu kalıbında gelebilmesi için fealedeki ayn veya lam boğaz harflerinden bir tanesi olacak. Mesela tabii önce boğaz harfleri nelerdir? Ve yesittetun. Bu boğaz harfleri 6 tanedir. El-ha'u vel-kha'u vel-aynu vel-gaynu vel-ha'u vel-hemzetu. Bunlar 6 tanedir. Tabi buradaki işte dizimi normal şartlarda daha doğrusu Cezeri'nin kendi şeyinde tecvid ve harflerin sıfatları ile ilgili yazdığı şeyde onun kitabında olduğu gibi daha iyidir. O daha dakiktir, daha doğrudur. Ki ben de mesela alta söylemiş. Hemzun fehaun, hemze ha, sümme aynun, sonra ayn, ha'u mühmeletani, aynle ha da noktasız zaten. Sümme gaynun haun, bunlar da mu'cemedirler, yani şeylerdir. Hemzun fehaun sümme aynun, ha'u mühmeletani sümme gaynun ha'u. Bu şekilde bir şiir yazmış İmam Cezeri.
Velhasıl 6 tane bizim boğaz harfimiz var. Bu boğaz harfleri 6 taneden herhangi birisi fealenin aynında ve lamında gelirse bunun mudari'e yef'alu gelebilir. Gelmek zorunda değildir. Gelebilir. Yani bir fealenin yef'alu gelebilmesi için aynül fiil ve lamül fiilin harfi halk olma zorunluluğu vardır. Ama harfi halk varsa, diyelim ki bir feale var ve orada boğaz harflerinden birisi aynında veya lamında var. Bunun mudari'i yef'alu gelmek zorunda mıdır? Hayır. Gelmek zorunda değildir. Ve binauhu, bu babın binası yapısı litta'adiyeti galiben ve kad yekunu lazimen. Genelde müteaddi, bazen de lazımdır. Yani ilk üçü zaten aynı oldu. Beşi aynıdır, bir tanesi farklıdır. Misalül müteaddi nahu fetaha Zeydun el babe. Zeyd kapıyı açtı. Bakın burada fetaha müteaddidir. Çünkü açma bu neyi açtı? Mesela açma bir şeye tutunmak zorundadır. Dolayısıyla burada mef'ul istiyor ve bu müteaddi bir fiildir. Fetaha fiil, Zeydun onun faili, el babe ise onun mef'uludur. Ve misalül lazimi, lazimiye örnek zehebe, nahu zehebe Zeydun. Zeyd gitti. Zeyd'in gitmesi sadece kendisiyle alakalı bir meseledir. Ki başkasına sirayet eden herhangi bir fiil değildir. Zehebe fiili. Velhasıl burada fetaha yeftehu. Fetaha yeftehu. Bakın fetaha fealedir. Ondan sonra aynında ve lamında harfi halk lazımdı. Bakıyoruz ftehe. Ha lamül fiildir. Dolayısıyla bunun mudari'ine gelebilir? Yeftehu gelebilir. Gelmek zorunda değildir. Yani fetehe yeftuhu veya yeftihu olabilirdi. Ama bir şey yeftehuysa, yani yef'aluysa bunun madisinde, yani bunun harfi halkında kesin, bunun afwan aynül fiilinde ve lamül fiilinde harfi halk olmak zorundadır. Şimdi bunu şart ve meşrut diye açıklıyorlar. Burada ona girmeye gerek yok sanırım. İnşallah Aziz'de bunun daha detayına gireceğiz şart meşrut meselesinde. Şu kadarını bilmekte fayda var. Yeterlidir inşallah burada. Bir fealenin yef'alu gelebilmesi için o fealenin aynında ve lamında harf halk olacak. Harf halk olursa yef'alu gelebilir. Ama gelmek zorunda değildir. Mesela dehele yedhulu. Dehele. Bakıyoruz dehele fealedir. Evet feale. Bunun yef'alu gelebilmesi için, yani dehelenin yedhelu gelebilmesi için aynül fiilinde ve lamül fiilinde harf halk olmalıdır. Bakıyoruz dehele ha var. Yani ha var. Aynül fiilinde ha var. O zaman şart yerindedir. Yedhelu gelebilir. Ama gelmemiş. Araplar bunu dehele yedhulu kullanıyorlar. Burada sorun var mı? Yok. Gelebilirdi. Dehele yedhulu olabilirdi. Ama dehele yedhulu da olabilir. Bunda sorun yoktur. Ama biz bir şeye Yef'alu diyorsak mesela yeftehu. Bakıyoruz bir fiil yeftehu, yef'aludur. O zaman bunun harf-i halkında, bunun aynül fiil ve lam fiilinde kesinlikle harf-i halk olma zorunluluğu vardır. Zehebe, bunun mudari'i nedir? Yezhebu. Bakın zehebe aynül fiilinde ha var. Dolayısıyla mudari'e ne gelebilir? Yezhebu gelebilir. Ama yezhibu, yezhubu da gelebilirdi. Yezhebu da gelebilir. Yani bu şartın bunu gerektirmesi zorunlu değildir. Sadece olabilir, olmayabilir. Genelde olur, bazen olmayabilir. Bu da üçüncü babımızdı. El-babur rabi'u. Dördüncü babımız fe'ile yef'alu. Veznimiz nedir? Mizanımız nedir? Fe'ile yef'ulu. Bakın burada madi değişti. Madi değişti. Aynül fiili üstünken esreye dönüştü. Fe'ile oldu. Mudari ne oldu? Yef'alu. Burada fe'ile yef'alu. Hatırlarsanız demiştik ki fe'ile yef'ulu yoktur. Fe'ile yef'alu vardır. Fe'ile yef'ulu vardır. Fe'ile yef'alu dördüncü babtır. Fe'ile yef'ulu altıncı babtır. Onlar gelecek inşallah. Mevzunu, bunun mevzunu, bunun örneği, yani bizim fe'ile yef'alu ile tarttığımız şey alime ya'lemu. Bakın alime, fe'ile, ya'lemu, yef'alu. Ve alametu, bunun alameti, bu bir fiilin bu babtan olduğunu nereden biliyoruz? En yekune aynu fiilihi meksunen fil madi ve meftuhan fil gabiri eyl mudari'i. Yani işte aynı fiili madide meksur, mudarite ise meftuh olursa. Ve binauhu, bunun binası yapısı litta'diyeti galiben ve kad yekunu lazimen. Genelde müteaddi, bazen ise lazimidir. Genelde müteaddi, bazen lazimidir. Misal müteaddi, müteaddinin örneği nahu alime Zeydun el meselete. Zeyd meseleyi öğrendi. Bakın burada alime fiili, feile yef'alu, alime ya'lemu. Bu dördüncü babtır. Zeyd meseleyi öğrendi. Burada öğrenmek bir şeyi öğrenmek olur. Dolayısıyla mef'ule ihtiyacı var. Dolayısıyla bu fiil müteaddi bir fiildir. Ve misal lazimi, laziminin örneği nahu vecile Zeydun. Zeyd korktu. Bakın burada vecile korktu. Benimle alakalı bir meseledir. Başkasına sirayet eden bir şey değildir. Dolayısıyla burada vecile faile yef'aludur. Vecile yevcelu. Burada lazimi bir fiildir. Bizim bu dördüncü baba giriyor. Çünkü vecile yevcelu faile yef'alu. Alime ya'lemu ondan sonra faile yef'aludur. Ondan sonra avire ya'varu gibi bablar bu kısma giriyor. Örnekler, mevzunlar bu kısma giriyor. Dördüncü baba. El babul hamis, beşinci bab fe'ule yef'ulu. Bizim veznimiz nedir? Fe'ule yef'uludur. Fe'ule yef'ulu. Bakın fiil müdare, afwan, fiil madi de değişti. İlk başta üstündü, sonra esreye dönüştü. Şu an ötreye döndü. Fe'ule yef'ulu, müdarete de yef'uludur. Zaten tek babtır. Daha doğrusu ötreli olması tek ötre gelebilir. Yani fe'ulenin müdareye yef'ulu gelir. Yef'alu yef'ilu gelmez.
Mevzunuhu, bunun mevzunu, bunun kendisiyle tarttığımız şey örneği hasune yahsunu, hasune yahsunu, feule yef'ulu. Ve alametuhu, bunun alameti en yekune aynu fiilihi madmumen fil madi vel mudari. Hem madide hem mudarete ötre olmasıdır. Ve binahu, bunun yapısı, binası la yekunu illa lazimen. Sadece lazım olur. Bakın diğerlerinden farklılaştı. Sadece lazimi olur. Nahu hasune zeydun. Zeyd güzeldi anlamında. Burada güzellik sadece Zeyd'le alakalı bir meseledir. Dolayısıyla burada hasune lazimi bir fiildir. Başkasına sirayet eden bir şey değildir. Bu bab fe'ule yef'ulu babı lazimi bablar için kullanılır. Yani lazimi fiiller için kullanılır. Sürekli bu babta olanlar lazimidir. Genelde insanın tabiatını, işte fıtratını, ahlakını ifade eden fiiller burada kullanılır. Bu babla kullanılır. Yani fe'ule babıyla. Hasune yahsunu. Hasune zeydun. Burada hasune mudari'i yahsunudur. Sadece zaten bir babtır. El babu sadis, 6. bab ve son babımız. Sülasi mücerrete son bab. Fe'ile yef'ilu. Veznimiz ve mizanımız fe'ile yef'iludur. Bakın burada madi esreli oldu, müdarata esreli oldu. Bunun zaten hatırlarsanız dedi ki fe'ilenin iki mudari şekli vardır. Fe'ile yef'alu, alime ya'lemu. Fe'ile yef'ilu, hasibe yahsibu gibi. Mevzunuhu, bunun mevzunu örneği kendisiyle tarttığımız, yani fe'ile yef'ile tarttığımız şey hasibe yahsibu. Bakın hasibe fe'ile, yahsibu ise yef'ilu. Ve alametuhu, bunun alameti, yani kendisiyle bu babtan olduğunu öğrendiğimiz şey en yekun aynu fiili meksuren fil madi vel mudari. Aynı fiilin esreli olmasıdır. Madide ve mudaride. Yani ikisinde de esre, esreye esre. Ve binahu, bunun binası li ta'diyeti galiben ve kad yekunu lazimen. Genelde ta'diyet, bazen ise lazimidir. Dolayısıyla yine işte 5. bab hariç bütün bablar aynıdır. Ama genelde müteaddi, bazen lazimi. Misal müteaddi nehu hasibe Zeydun amren fadilen. Hasibe zannetti, Zeydun Zeyd, amren amreni, fadilen faziletli. Yani Zeyd amreni, amrı faziletli zannetti. Burada hasibe zannetti anlamındadır. Burada bakın Zeyd'in zannı amr ve faziletli olmasıyla alakalıdır, ilişkilidir. Dolayısıyla kendisine mef'ul ister. Bu kendisine kalan bir şey değildir bu. Zan onlara taalluk ediyor. Buna da müteaddi diyoruz. Ve misal lazimi verise Zeydun. Zeyd miras sahibi oldu, mirasçı oldu, varis oldu anlamında. Tabi bunda sorun var. Bu verise Zeydun lazimiye örnek verdi. Halbuki bu verise, verise fiili lazimi değildir. Müteaddidir. Yani müteaddiye örnek verseydi keşke. Lazimiye başka bir örnek verseydi. Burada bu veriseyi örnek vermesi Doğru değildir. Verise müteaddi bir fiildir. Çünkü mesela ayet-i kerimede de ve verisehu ebevahu, yani ebeveynine varis oldu anlamında. Burada verise fiili şeydir, müteaddidir. Dolayısıyla keşke lazimi bir fiil getirseydi. Bu anlamda bunun verisenin yerine başka lazimi bir fiil, faile kalıbından lazimi bir fiil getirseydi daha uygun olacaktı. Tabi bunun şeyi yapılmıştır, tevil edilmiştir. Kimisi işte burada tadmin vardır. Yani başka bir mana vardır şeyin manası, yani kaldı anlamdadır. Bekiye Zeydun, Zeyd kaldı anlamındadır. O anlamda olursa lazimi olur demiş. Buna tadmin diyoruz. Bazıları işte bunun aslında nüsha yanlış yazmış şeklinde söyleyen alimler var. Ama keşke bunu değil de başka bir tane örnek getirseydi daha uygun olacaktı. Biz buna örnek olarak ne söyleyebiliriz mesela? Yani mesela vesike fiilini getirseydi, vesike yesiku, bu yevsiku hani şimdilik olsun. Vesike yevsiku yesiku'yu getirseydi daha iyi olurdu. Velhasıl burada bu örnek lazimi için örnek değildir. Şayet hani lazimi olarak farz edersek, lazimi var sayarsak burada bu verise de lazimi olarak ele alınmış. Sülasi mücerredin babları da bunlardı. Yani 6 babımız vardı. Bunlar nelerdi? Feale yef'ulu, feale yef'ilu, feale yef'alu. Ondan sonra feile yef'alu, feule yef'ulu ve feile yef'ilu. 6 babamızdı toplamda. Sülasi mücerred bitti. Şimdi bir sonraki derste inşallah sülasi mezitleri okumaya çalışacağız. Tabi sülasi mezidin kısımları fazladır. İnşallah onları okumaya çalışacağız gelecek derste. Bu şekilde dersimizin sonuna geldik. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.